Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Squared Media'nın yayınladığı Uneasy Alliance Alex and Steve Legends'a tepki veriyoruz. Abi lafı uzatmaya gerek yok. Hemen başla efendim. Abi Baby Ghast göreceğiz. Adı o muydu emin değilim ama Baby Ghast göreceğiz abi, süper. Gerçekten süper. Ah, evet. No. <laughs> Güzel göndermeymiş. Oo. Kaskları falan da 3 boyutlu yapmışlar. Güzelmiş. Uzun bir aradan sonra Nether'a mı geldik? Orada bir Nether portalı daha var. Sizin mi o? O ne kardeşim? Tamam. Peki. Nasıl yani? Ne yapacağız? Evet. Oraya geçmeniz öyle kolay olmayacak. <laughs> Steve diyor ki evet, onun içinde olmadığımız için iyi oldu. Evet. Gidip Baby Ghast'ı alın, onu kurtarın. Yaşadığı ızdıraptan kurtarın onu. Abi sen ne güzel arkana bakmadan bir köprü yapabiliyorsun ama dikkat et, dikkat et. Ghast'larla dalga olmaz. Alex. Evet. Trident'ını kullanabilirsin. Bayağı güzel animasyon dökmüşler onu. Aman aman, illa stilli yapacaksınız böyle şeyleri değil mi? Normal oyuncular gibi yapamazsınız. <laughs> Sizin yerinizi versin, dalga mı geçiyorsun? Abi bu elemanlar oyuncu değil mi? Hani insanüstü bir şey değiller. Evet, teşekkür ederim. Buna ihtiyacımız vardı. Bakalım şimdi kaç tane alev topunu tutabileceksin? Abi Allah senin iyiliğini versin. Minecraft yöntemini kullanıyor. Evet, oyunda olan bir Minecraft yöntemini kullanıyor. Gayet güzelmiş. Bir de yavaş gidiyor. Bayağı güzel. Onun ne olduğunu biliyor mu? Muhtemelen biliyordur. Ama bilmiyor da olabilir. Tamam, bilmiyor da olabilir, emin değilim. Ama evet, Alex'in ne durumda olduğunu görüyor mu? Nasıl hiçbiri köprüyü vuramıyor? Çok merak ediyorum var ya. Abicim teşekkür ederim, yani zarar görmesi gerekiyor tabii ki. <laughs> Teşekkür ederim, buna ihtiyacımız vardı.
Merhaba. Steve aylar yıllar sonra geldi ve seni hiçbir şekilde kurtarmadı. Oo, Alex! Ne yapıyorsun? Allah seni iyiliğini versin. Ne? İnanamıyorum, böyle biz kavga edeceklerini hiç tahmin etmemiştim. Allah sizin iyiliğinizi versin. Abi bebeği öldürmek istiyorsun abi. Bu ne lan? Bu Alex Ninja. Evet, Alex'in neden Steve'i koruduğunu anlayabiliyoruz. Seneler seneler önce. Hayır. <laughs> Abi dalga geçiyorsun. O yumurta sana geri gelecek. Aa, süper. İnanmıyorum ya. Evet, yaptığın hiç hoş değildi. Yani iki dayak yedin diye böyle yapmana gerek yoktu. İyi ebeveynler olur. O çocuğa iyi bakın lütfen, rica ediyorum. Abi inanamıyorum. Ailemiz daha da büyüyor, farkında mısınız? Bu arada bir önceki bölüm ne kadar karanlıktı, şimdi ne kadar aydınlık bir şeye geçtik. Gene ne oldu? Gene pillager'lar mı saldırdı? Ne oldu? Allah senin iyiliğini versin. İnanamıyorum. <laughs> Seni serseri. Ay, bir şey olmaz, iyileşir, kristali var. Yeni bir uçma aracı, evet. Oo, güzelmiş. İyi, birbirimize yardımcı olduğumuzu görmek güzel. <laughs> Küçük bir akvaryuma koyuyorlar, yerim sizi. O şey bir anda büyür, haberiniz ruhunuz bile duymaz, bilginiz olsun. Uçuyor mu etrafta? Evet. Allah Allah'ım, nereye gitti bu falan diye bakıyor. İlk başta gülümsemediğini unutmuşum. Ya da gülümsüyor. Çok güzel ona tepki vermişler. Duyguları var yani, bayağı havalı. <laughs> Bu yalan emoji mi kullanıyorsunuz?
Ay bir de el sallamıyor mu Allah seni. Bu tatlı şey nereden geldi lan böyle? Evet Alex. Bir de onu öldürmek istemiştin. Sana inanamıyorum. Ama biraz şimdi kartopu verin bakalım. Bir güzel büyüsün. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Birlikte vakit geçiriyorlar. Gayet güzel. Bunlar acaba nereden geldiğini hatırlıyorlar mı? Bayağı havalı, bayağı havalı. Böyle tatlı anları ben şahsen seviyorum. <laughs> Beraber oynadıklarını görmek çok güzel. Oo, leziz, evet. Evet, kar seviyor bu adam. Ya da yaratık, her neyse. Oh, hayır. Hayır, hayır, oraya gitme. Ebeveynlerinden habersiz olmaz. Git izin al, öyle git. Kimse görmüyor mu ne olduğunu? Oh. <laughs> Burası sıcak. Eğer fark etmediysen diye söyleyeyim. Olur. Neden? Neden böyle bir şey yapasın? Ha, sadece sana değil, anladım. Oğlum o daha bir yavrucak. Ne istiyorsunuz lan ondan? Gene üzdünüz onu, inanamıyorum size. Yani illa bu bölüm güzel dedim. Yani iyi ki, iyi ki bu bölüm güzel dedim. Evet, serseri. Kaçmayı başardı mı? Bunlar da arıyor nereye gitmiş lan falan diye. Ebeveyn hayvanına bu kadar sahip çıkamayan ebeveynler görmedim. Ya tabii tabii kesin bulursunuz. Abi inanamıyorum size ya. Bu kadar sorumsuzluk olmaz. Ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin? Evet, Nether'a geri döndü. Acaba kurtulabildi mi merak ediyorum. Bir anda ortaya mı çıkacak? Ne olacak çok merak ediyorum. Oo, bayağı havalıymış. Bayağı havalıymış. Ama aynı zamanda çok korkutucu. Oo.
Aman Allah'ım. Dostum. Ne yapıyorsun? Neden? Neden o senin gibi sadece daha küçük, bunu yapman için hiçbir sebep yoktu. Bu afacan çok yaramaz. Evet. Korku verici, dehşet. Neden bu kadar çok ölü yaratık var? Ölü olmayabilirler. Ölü olmayabilirler. Uzaklaşsan. Peki ölüyseler daha iyi bizim için. Oo, merhaba. Merhaba. Merhaba dostum. Bayağı gelişmişsin bakıyorum görmeyeli. Nasılsın? Hala tek başına mısın? Wither iskeletlerini öldürmüş nedense. Yani kendini soktuğun belanın farkında değilsin muhtemelen. Aa, bu adam çok üzücü bir geçmişe sahip. İnsanlığı tamamen kayıp mı etti yoksa hala içeride bir yerde biraz yaşıyor mu bilmiyorum ama. Ne yapıyoruz? Herobrine'in kılıcı. Oh. Oh. Ne oluyor? Ne oluyor? Ama ne? Neden Herobrine'i görüverdik? Neden her şey bir anda ard arda oluyor Allah rızası için? Oh. Ne olur ona zarar verme. Küçücük bir şey, ne olur zarar verme. Yani bu afacan nasıl kendini bu kadar belaya sokabiliyor ben anlamıyorum ki. Ne olur bırak kaçsın. Bırak kaçsın lütfen, kovalama. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim kovalamadığın ve öldürmediğin için. Evet git. Git felaket kötü işlerine devam et sen. Ben <laughs> uğraşamam şu an seninle. Ama seni görmek bayağı güzeldi. Hayır. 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 Bunu yapmıyoruz.
2 saniyeliğine olsa dinlenemiyor. Abi çok kötü bir şeysin sen ya. Seni kim yaptı? Piglinler mi yaptı? Gidip onu kurtarsana. Gidip onu kurtarsana, efsane olmaz mı? Git onu kurtar. Ne olur gidip onu kurtar. Git kahraman ol. Çünkü sanırım ona yakın sadece sen varsın. Evet. Yerim seni. İnanamıyorum sana. Arkadaşını kurtardı. Evet, biri beni kurtardı, biri beni seviyor. Hayır ama onu yapmasaydın. Çok kötüsün. Yani hem iyi hem kötüsün. Yani kurtardın ama aynı zamanda zarar veriyorsun. Allah senin iyiliğini versin. Evet, ne diyeceğimi bilmiyorum. Evet, hayat nedir de zor be kardeşim. O yüzden keşke dünyadan ilk başta kaçmasaydın. Oo, büyüyor. Kartopu olmadan sen nasıl büyüdün? Mutsuz kal mı diyorlar ona bilerek? Bilerek mutsuz kal mı diyorlar ona? Ay, ağlamaya başladı. Sinirleniyor. Hayır. Hayır, hayır. Dostumuzu bu şekilde kaybetme. Dostumuzu bu şekilde... Nereye ateş ediyorsun tam olarak? Netherite'e zarar veremeyeceğini biliyor musun? Evet. Bilmiyorum. Senin dikkatini çekmek için mi yaptı bunu? Oo! Kendi mi hatırlıyorsun? Nether'dan kaçma çabası falan emin değilim, bilmiyorum. Aa, gülümsediğini gördüm. Portalı yeniden yapıyor onun için. Ya sen ne acayip bir karaktersin. İyi misin, kötü müsün belli değil var ya.
Evet. Kötü baba geldi. Kötü baba. Çok kötü bir baba bu. Oo abi, Steve ve Alex'i bu bölümde göremiyoruz bile. Bütün ziyafeti bu arkadaş alacak. Aa, bu kadar havalı olmak zorunda değildin. Ama diyorum ya. Aa, işte insanlığını unutunca çok kötü. Oo, şeylerinden birini kesti. Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Ne? Sen gücün mü var? Aman Allah'ım. Çok havalı bir güçmüş. Çok çok havalı. Evet. Wither'a karşı hiçbir şey yapamazsın. Aa, bayağı havalı ya. Wither senden 1000 kat daha güçlü oğlum. Evet, aynen öyle. Aa, süpermiş. Süper. Yerim seni. Evet. Dünyaya geri dönün. Video daha bitmiyor. Daha böyle bitmesin. Böyle bitirmeyin. Evet, portalın diğer ucundasın. <laughs> Hiç sevildin mi bu şekilde? Hiç seni biri sevdi mi bu şekilde? Allah sizin iyiliğinizi versin. Yaptığınız şeye bak. Ben Steve Alex'i göreceğiz zannediyordum. Evet ama sevemez. Çünkü öyle biri değil. Ama seni unutmayacağına eminim. Vay be, kocaman bir fark yarattın. Geri mi gittin? Sanki geri gitti. Neden geri gittin? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Squared Media'nın yeni yayınladığı Uneasy Alliance Alex and Steve Legends'a tepki verdik. Bayağı havalı bir video olmuş arkadaşlar ama Steve ve Alex'i neredeyse videonun yarısından sonra görmedik. Çok komikti. Ben çok emindim o ikisinin bu Ghast'ı kurtaracaklarından ama olmadı. Bu serseri kurtardı onu. Bu serseri, adını da hatırlamıyorum bu serserinin. Aa, bayağı güzelmiş. Evet. Biraz geciktik ama olsun. Dediğim gibi her şey çok zor şu an. O yüzden hiçbir şey beklemeyin ve mümkünse ben size söyleyene kadar hiçbir tepki videosunda da bulunmayın arkadaşlar. Öneri. Ben size söyleyene kadar en azından. Çünkü şu an mümkün değil öyle şeyler yapmam. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.